Gençlerin genellikle sosyal bir aktivite olarak gelen gençler de var. Aynı zamanda müsabık olmak isteyen gençlerimiz de var. Bunu ikiye böldüğümüz zaman yani genellikle en çok müsabakaya katılmak isteyen gençler olacak. Biz ondan dolayı biz gençlerimizi bu şekilde ileri bir seviyeye taşımak istiyoruz. İki türlü böldüğümüz zaman, ikiye böldüğümüz zaman müsabık olmak isteyen çok insan, çok çocuk var. Ama maalesef ki bu yetenekler değerlendirilemiyor. Çünkü destek yok. Yani biz de bir yere kadar bir maddi imkan sağlayabiliyoruz. Aileler de maddi imkan sağlayamıyor. Ama hani bunu bir spor faaliyeti olarak görürsek, hani gençlere çok önünü açmak istiyorsak, bir belediye başkanımız olsun veya bir valiliğimiz buna bir spora bir el atarsa, biz antrenör sayesinde bu çocuklar çok iyi bir dereceye bir yere getirebiliriz. Yani bu doğuda gerçekten zayıf durumda. Yani gerçekten biz bunu istiyoruz. Hani gençler de bunu istiyor. Bu sefer ne oluyor? Hani antrenör burada hiçbir şey yapamazken bu sefer çocuk o yeteneğini kaybediyor. Kaybedince de gidip maddeye bulaşıyor. Biz bunu istemiyoruz.